Kalede İrfan Can Eğribayat. Evet, bunu çok merak ediyorduk. Altay'ın yaşadığı son olaydan sonra onu da konuşacağız birazdan, değil mi? Cem Pamiroğlu hocamızla beraber, <clears throat> Gökhan Hoca ile beraber konuşacağız. Kalede İrfan Can, savunmada Oosterwolde, Perez, Samet Ferdi, orta sahada Zayis İsmail, sağ tarafta İrfan Can, sol tarafta Tadic, forvet arkası Szymanski ve Batshuayi şeklinde Fenerbahçe'nin ilk 11'i belli oldu. İlk maçı 3-1 kazanmıştı Fenerbahçe. Aynı Beşiktaş gibi deplasmanda, Maribor deplasmanında olacak Sarı Lacivertler ve Adana Demirspor'un da Hırvatistan'da Osijek deplasmanında olacağını bir kez daha hatırlatalım. Onlar da 5-1 kazanmışlardı ilk maçı. Evet Cem Hocam, önce bir 11'i değerlendirelim.
Fenerbahçe'ninki rotasyon olmuş.
Olmuş mu?
Yani bizimki rotasyondan öte, Beşiktaş'ınki rotasyondan öte ama Fenerbahçe'ninki rotasyon olmuş.
Evet, şimdi kaleden bir başlamak lazım. Az önce bahsettiğim olay, Altay'ın kafasına atılan o su olayını da bir konuşmak lazım.
Ne zaman atılmış dedim sen girmeden hemen.
Gaziantep maçında yaşanan olay.
Evet. Şimdi yani
Yani yeni düştü görüntüsü. Yoksa tabii hafta sonu da konuşulurdu da bugün düştü görüntü.
aslında Altay'ın gerçekten geçen gün hep beraber konuşmuştuk maçtan sonraki Şenol Hoca, Rea Hoca hep beraber programda Cüneyt'le beraber. O maçtaki performansınla beraber aynı zamanda geçen seneden beri bu performans düşüklüğü seyircinin müthiş bir tepkisini çekti. Bugün seninle de yayına girmeden evvel de hatta sen de sordun hocam oynatır mı acaba Altay'ı veyahut da İrfan Can Eğribayat? Ben de oynatacağını zannetmiyorum dedim. Gerçekten de öyle oldu. Bazen oyuncuları oynatmayıp ve de aynı zamanda kenarda tutmak onları kazanmak açısından da önemlidir. Zaman zaman futbolcular, kaleciler böyle sıkıntılar yaşayabilir ama Altay'ın yaşadığı durum biraz daha özel, biraz daha farklı bir durum. Fenerbahçe seyircisi uzun zamandır şampiyon olamadığı için sevgili Onur, o sahaya geldiği zaman bütün hırsını, kinini adeta en ufak bir hata yapan futbolcuyu hiç affetmiyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Futbolcuyu orada siz baskı altına aldığınız zaman, onun en ufak bir olumsuz hareketini ona yüklediğiniz zaman, ona tepki gösterdiğiniz zaman futbolcunun gerçekten yani kariyeri, ismi, cismi ne olursa olsun eli ayağına dolaşır. Yani bunu hepimiz de yaşadık dolayısıyla.
Takım arkadaşları da şimdi bu olayı gördü hocam.
Evet.
Onlar üzerinden de değerlendirelim. Hani yani ne oluyor demezler mi?
Hem
Hani kendi oyuncusuna su atılıyor.
tabii derler <clears throat> bir de takım da o oyuncuyu kurtarmak ve de o oyuncuyu istenilen seviyeye getirmek için de bir çaba sarf ediyor. Yani bütün arkadaşlarım muhakkak ki yanındadır.
Her dakika ona destek çıkıyorlardır konuşmalarıyla, yaklaşımlarıyla. Hatta antrenman dışındaki sosyal yaşamındaki onunla beraber olmalarıyla beraber. O yüzden Altay'ın çok farklı özel bir durumu var. Ama bir gerçek var ki Altay'ın Fenerbahçe'den ayrılıp başka bir takımda oynaması bence en onun için hayırlısı bir hareket olacaktır diye düşünüyorum açıkçası.
Yani şu olaydan sonra diyorsunuz hani ipler artık, yani bir küskünlük, onu tamam bir kişi atıyor ama o olayı yaşadığı için Altay da.
Evet. Ya sade ona bağlamamak lazım. Yani Altay böyle bu tip şeylerle karşılaşabilir ve üzülebilir. Futbol hayatını yani kariyer planlamasında problem yaşayabilir. Şimdi zaman zaman bunlar olabilir bir futbolculuk hayatında ama tabii ki eğer siz Fenerbahçe'de oynuyorsanız, böyle yüksek kalibrede bir takımda oynadığınız zaman siz bu baskıların da üstesinden gelmeniz gerekir ve iyi oynamanız gerekir. Sizin bunlara karşı cevap vereceğiniz bir tek şey var. Sahadaki çok iyi bir performansınız, ortaya koyacağınız formunuz, süreci uzatmak. Bunlarla beraber siz seyirciye bir tepki koyabilirsiniz. Daha doğrusu nasıl bir profesyonel olduğunuzu kanıtlayabilirsiniz. Ama Altay bu döngüyü, bu şeyi dönemiyor açıkçası. Bunu yapamıyor ve de bir Altay'da oynarken bir korku var. Bunu zaten seyirci de hissediyor. Biz televizyon başında seyrederken de hissediyoruz. Yani hata yapacağım korkusu. Bu hata yapacağım korkusuyla maça çıktığınız zaman da siz hata yaparsınız.
Evet. Peki Gökhan Hocam size de sorayım, o videoyu gördünüz mü? Kale arkasından atılan bir su Altay'ın kafasını şöyle sıyırarak, değerek aslında geçiyor. Altay da dönüyor geriye, topu yere vuruyor, başını öne eğiyor.
Ya
Bayağı üzücü bir görüntü.
tek kelimeyle yazık. Tek kelimeyle yazık. Üstelik bir de kazandığın maç, Allah korusun kaybetsen ne yapacaksın ya? Hakikaten yani düşün hani orada kaybedebilirsin ama kaybetsen öldürecek misin çocuğu? Yani kazandı su şişesi atıyorsun, kaybedince ne yapacaksın? Kardeşim bunun cezasını verecek olan varsa Beşiktaş Fenerbahçe yönetimidir. Veya Fenerbahçe'nin hocasıdır. Oynatmayarak. Nasıl bugün oynatmıyor bak. Evet. Kenarda bekliyor. Eğer illaki problem varsa bir şekilde yönetimle oturur, konuşur, anlaşır. Ya gider ya kalır ama kaldıysa bu Fenerbahçe takımının oyuncusu, buna sahip çıkacaksın. Milli takım kalecisi bir çocuk, gencecik bir çocuk. Sen bunu affedersin dışarıdan gelip oradan işte bilet alarak takımı destekliyorsun. O orada ruhunu veriyor ya. Her şeyini veriyor çocuk. Herhalde Fenerbahçe'nin kaybetmesini en son isteyecek kişi Altay'dır.
O aynı. Doğru.
Bu çocuk burada tamam herkesin formsuz dönemi var. Bir ara Muslera nasıl eleştiriliyordu? O PSV maçında falan bir gol yedi. Çalım atarken kaptırdı.
Evet.
Herkes eleştirdi, eleştirdi. E ne oldu? Sahip çıkıldı. Gene şampiyonlukta en büyük pay sahibi Muslera oldu. E sen elinde gencecik bir çocuk var. Bu çocuğu yok etmek için uğraşıyorsun. Şu anda yok etmek için uğraşıyorsun. Sezon başından beri kardeşim alacaksınız alın.
Bak alacaksanız alın. Bu kadar yıpratmaya da lüzum yok. Fenerbahçe yönetimi için de söylüyorum. Ya yabancı kaleci mi? Alacaksanız alın. Ama konuşup devamlı bunu sulandırıp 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 sonuçta ya İrfan Can'la ya Altay'la devam ediyorsun. Eğer almayacaksan bunlarla devam edeceksin. Bunları küstürmene lüzum yok. Bunları kazanman lazım. Bırak alsan da kazanman lazım. Çünkü birisinden birini gene yollayabilirsin, para kazanırsın.
Tabii.
Ben yani hakikaten üzücü olay bunlar ya.
Gökhan, şimdi Altay'ın en büyük etkilendiği şey sezon başındaki transfer planlamasını açıklarken Sayın Ali Koç kaleci alacağız, kaleci alacağız, yabancı kaleci alacağız ifadesi bir kere kaleciyi etkiledi. İkincisi 3 hafta evvel İsmail Hoca maça çıkarken maçtan bir gün evvelki basın toplantısında yabancı kaleci alacağız demesi.
İsmail Hoca da söyledi hocam.
Şimdi bu kaleciyi tekrar ondan sonra hoca şans veriyor. Bu şansı aldığı zaman yani kötü oynaması kadar <laughs> doğal bir şey olamaz. Yani açıkçası çocuk çok etkilendi diyor. Biraz da duygusal, mental olarak da bunları kaldıramıyor diye düşünüyorum.
Hocam zaten bak sezon başından beri şu anda eleştirilen en büyük konu, en büyük oyuncu, oyuncuların başında daha doğrusu Altay geliyor. Sözleşmesi uzatılırken bile geçen sezon problemliydi. Bu sezonda sezon başından beri Altay geliyor. Devamlı şekilde kaleci alınıp alınmayacağı Livakovic'in hani Sağır Sultan bile duydu derler ya transferini.
Ha.
Öyle yani Livakovic'in transferini herkes bekliyor. Esasında Altay da diyordur alsalar da rahatlasam diye bakıyordur artık.
Aynen.
O derece yani o bile diyordur alsa da ben de rahatlayayım bari.
Evet, o baskı kalkar üstüne.
Ama hani sen affedersin tribünde bu çocuğun kimsin de cezasını vereceksin ya. Su atıyorsun ya. Düşün o sisi atan artık kaç yaşında? Belki genç birisi. Yarın bir gün kendi evladı orada olsa, kendi evladına başka biri atsa aynı şeyi kabul eder mi?
Evet.
<clears throat>
Yani gerçekten ben o görüntüyü gördüm. Yani bugün düştü işte, konuşulmaya başlandı. Gerçekten çok üzücü. Peki o zaman bir de normal saha içine, kaleden biraz öne çıkalım şöyle defanstan ileri doğru Cem Hocam.
Tamam.
Nasıl buldunuz bu kadroyu? Bir de ilk maç 3-1 çok garanti bir skor değil ama iyi bir skor yani.
Ya tabii net bir skor, iyi bir skor. Ama her şeye rağmen Fenerbahçe'nin hangi şekilde olursa olsun çıkan kadrosu iyi kadrodur. En iyi kadrodur. İsmail Kartal bu kadroya karar verirken, <clears throat> 11'e karar verirken kesinlikle dengeleri de göz önünde bulundurarak ve de bundan sonra oynayacak olan lig maçı, arkasından gelecek olan diğer maçlar, playofflar, bunların hepsi tabii hesap ve plan program dahilindedir. Bu kadroya baktığımız zaman da mesela hepimizin ilgisini çeken, benim şahsen ilgimi çeken Oosterwolde'nin İsmail Hoca ile beraber müthiş bir ona karşı oynatma,